Karadeniz Rehberi.
Erfelek Şelaleleri veya Tatlıca Şelaleleri ya da Tatlıca Takım Şelaleleri gibi 3 farklı ismi vardır. Şelalenin üzerinde durduğu bir de Karasu Deresi vardır. Haliyle bu doğal güzelliğin bulunduğu yerde trekking ya da tırmanma yapılabilmektedir. Şelalenin aktığı yerdeki kayaçlarda oyuklar, delikler bulunmaktadır. Şelale doğanın içinde gizliyken devlet su işleri tarafından Erfelek Barajı için açılan yollar sebebiyle fark edilmiştir. Şelalenin etrafında kamp alanları, mesire yerleri olduğundan sevdiklerinizle piknik yapmaya gidebileceğiniz, güzel ve eğlenceli vakit geçirebileceğiniz bir yerdir. Şelalenin merdiven şeklinde olması üst kısmını ve alt kısmını rahatlıkla görmenizi sağlar. Suyun düştüğü bazı bölgelerde göletler bulunmaktadır. Eğer büyük bir şehirde yaşıyorsanız, mazot kokusundan bunaldıysanız, trafik stresinden sıkıldıysanız buraya uğramanızı tavsiye ediyoruz.
Karadeniz Rehberi.